Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hele böyle Minecraft oynayacağız. Bir challenge falan yapmayacağız. Girer girmez de böyle bir yer buldum. Aa, taş için bir tane. Lan ben bir tane. Lan ben burada neden doğdum ki? Girer şeyler bulayım. Koyun. Yatak yapmak için lazımsın lan koyun. Bana bak, bana bak. Kaçma sakın. Lan kaçma, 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 kaçma. Lan gel bana. Oh, öldürdüm. Yerim zaten etini de. Ya git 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 git. Buradan bir tane şey yapacağım. Çubuk. Hem de buradan abone ve like atarsınız. Çok sevinirim. Ha arkadaşlar 64 tane ağaç elədim. Tahta elədim. Şimdi bu 64 tane tahtayla ne yapacağım ben? Bayağı yap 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 yap. Ha bas. Yuh artık. Bir dakika, ben bir tane bunu alacağım. Yine bir tane kılıç, bir tane de, bir tane balta, bir tane yine, bir tane bunlar. He, beş bu kadar. Lan akşam oluyor be. Akşam oluyor be. Akşam oluyor be. Akşam oluyor be. Akşam oluyor. Be. Lan zombileri ben nasıl yeneceğim Allah aşkına, akşam oluyor. Ben bir tane evime ev dikmek istiyorum ya. Lan korkmağa başlıyorum ha. Karanlıkta ben nasıl yürüyeceğim ki? Zombiler yer beni. Acı işte bunu düşünelim ha. Allah aşkına ya sabır ya selamet. Bir dakika, ben ağaç kullanacağım. Zombiler beni yemesin diye ağacdan istifade ediyor. Bir dakika arkadaşlar. Yanıma yatak aldım. Cemaat'ta olan da. Neyse.
Arkadaşlar buraya ben ev dikiyorum. Crafting table'ım burada. Güzelce bir tane de. Güzel ev aslında. Ama bir tıklı karanlık ha. Gerçekten de karanlık. Bana kırıyorum ben. Meşale alacağım ben ya. Meşale de hardan bulsam ki? Mal mal konuşayım ya. Buradan zombiler gelecek şimdi ya. Kapa. Kıracağım bu baltayı ya ben. Kaz kaz kırıyor ya. Kırılacak. Kırıl artık. Kırır artık. Kırır al. Kırır al. Kırır. Çok korkmaya başlıyorum ben artık. Çok korkuyorum. Arkadaşlar yanıma 64 tane şey de aldım. Meşale de aldım. Güzelce yürüyorum ha. Yatağım da var güzelce. Eşyalarımı da koyarım buraya. Neyse buraya koyup buraya da merdiven yaptım. Buradan düşsem bir daha çıkamayacağım, biliyorum onu. Burası benim evim oldu ha. Hadi gerçekten de evim oldu. Evimden nasıl ben çıkacağım? Anladım ne yapacağımı. Buradan bir tane bunu alıyoruz ve yukarı kadar kazıyoruz. Ondan sonra ne varsa görüyoruz. Kafama bir tane tavuk düşmesi güzel ya. Ha arkadaşlar. Ha arkadaş. Ben demeli buradan çıkamayacağım. Sonsuza kadar burada yaşayacağım. Ben bir tane crafting table alayım. Merdiven, 15 tane merdiven. Ah. Ha arkadaşlar. Güzelce yer yaptık. Şimdi bunu kıralım. Merdivenimizi koyalım. Ha arkadaşlar.
Bununla belə Mariya düşkənliyində aşkar edilən tapıntıların video görüntüləri tədqiqatçıları heyrətə salmışdı. Məsələn, Nereus partlama kimi oldu. Tədqiqatçıları dəhşətə salan canlıları qeydə almışdı. Video kamerada
Məqsəd 10.000 metr dərinlikdə video foto çəkilişlər aparmaq. 10.000 metr dərinlikdə batiskafın kameraları onlarla işıq saçan obyekt qeydə aldı. Batiskafın ətrafında təxminən 1 kilometr ərazidə 50-dən artıq kürə formasında uçan naməlum obyektləri xatırladan əşyalar dolaşmaqda idi. Bundan bir neçə dəqiqə sonra Titanla əlaqə kəsildi və o müəmmalı şəkildə yoxa çıxdı. Belə ehtimal edilir ki, dənizin dərinliklərində naməlum ağıllı varlıqlar yaşayır. Bu varlıqlar kimlərdir və onlar nə üçün dənizin dərinliklərində yaşayır? Hələlik bu suala cavab tapmaq mümkün olmur. Digər tərəfdən də canlıların dənizdə əmələ gəldiklərini nəzərə alsaq, onda bizdən daha qədim olan ağıllı